Merhaba arkadaşlar. Bir eğitimci olarak güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ortaokullarda ikinci dönem sınavlarının detayları paylaşıldı. İkinci dönem sınavlarına herkes girmek zorunda mı? Girmeli miyiz? Girmemeli miyiz? Şeklinde sorular geliyor. Ben soruları genel hatlarıyla toparlamaya çalıştım. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Çünkü yorumların altına öğrencilerimizden birçok soru geliyor. Hepsine yetişemediğim için ana hatlarıyla şimdi sizlere aktaracağım. Birinci dönem notlarınız var biliyorsunuz. Birinci dönem notları e-okula geçti. İkinci dönem ise hiç sınav olmadınız. Peki ne olacak? Önünüzde eğer ikinci dönem sınavı hiç olmadıysanız iki seçenek var. Birinci seçenek, ikinci dönem yapılacak olan sınava isterseniz girebilirsiniz. Diğer seçenek ise eğer ikinci dönem sınavlarına girmek istemiyorsanız birinci dönem karne notunun aynısını ikinci dönem karne not olarak kullanabilirsiniz. Yani birinci dönem notunu tercih edebilirsiniz. Ben ikinci dönem sınavına girmek istemiyorum diyebilirsiniz. Diğer husus, ikinci dönem sınavlarını oldunuz. İkinci dönemde yani sınavlarınız var. Önünüzde üç seçenek var. Sınav var olan olmuş olduğunuz ikinci dönem sınavlarını onaylayabilirsiniz. Yani ben bunu kabul ediyorum diyebilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, ikinci dönem sınav oldum ama notlarım düşük. Ben notlarımı yükseltmek için sınava girmek istiyorum deyip tekrar ikinci dönem bir sınava daha girme şansınız var. Bunu kabul edebilirsiniz. Veya üçüncü seçenek ise ben ikinci dönem sınavlarını oldum. Fakat ben ikinci dönem sınav notlarımın e-okula geçmesini istemiyorum. Birinci dönem notlarımın geçerli olmasını istiyorum diyebilirsiniz. Burada bu kriterlere göre kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Peki hocam biz birinci dönem sınav olmadık. İşte performans notlarımıza, kanaat notlarına göre e-okula geçildi. Burada zaten denmek istenen nokta, eğer ki siz ikinci dönem sınavlarına girmişseniz veya girmemişseniz, ikinci dönem sınavlarını tercih etmiyorsanız, yani birinci dönem notlarını tercih ediyorsanız zaten not bazlı ele alınacak. Yani e-okula birinci dönem geçmiş olan notlarınızı kabul edeceksiniz. Evet, ortaokullarda birinci dönem sınav olmadı. Sadece sınıf içerisindeki duruma göre performans olarak değerlendirildi. Siz birinci dönem notlarını kabul edecekseniz e-okula geçmiş olan bu notlarınızı kabul edeceksiniz. Hocam biz sınav olmamıştık, birinci dönem performans e, notu almıştık. Bu geçerli mi? Evet, birinci dönem e-okula ne geçmişse eğer siz birinci dönem notlarını tercih edecekseniz o geçerli olacak.
Burada önemli bir husus, çok önemli bir nokta. Eğer siz birinci dönem notlarını e, kabul ediyorsanız, birinci dönem notlarının geçerli olmasını istiyorsanız mutlaka ve mutlaka okula dilekçeyle başvurmanız gerekiyor. En geç yirmi altı Mayıs tarihine kadar. Burayı, bu hususu mutlaka göz ardı etmeyin. Bir diğer husus da çok önemli noktalardan birisi de, hocam biz e, birinci dönemlerde aldığımız bu notların e, işte bazılarını işte kabul ediyoruz, bazılarında ise ikinci dönem sınavlarına girmek istiyoruz. Yani ders seçebiliyor muyuz? Ben iki dönem sınav oldum veya işte iki dönem şu şu derslerden sınav oldum. Ben farklı derslerden ise tekrar sınav olmak istiyorum. Yani bazı derslerden sınav olmak istiyorum, bazılarından olmak istemiyorum şeklinde soru geliyor. Liselerde ders seçme hakkı yoktu bu gelen yazımızda. Ortaokullarda ders seçme hakkına sahipsiniz. Yani ders bazlı ben şu dersten birinci dönem notumun geçerli olmak istiyorum ama ikinci dönem notlarında da şu derslerden sınava girmek istiyorum şeklinde ders seçme hakkınız ortaokullarda var. Dediğim gibi liselerde yoktu ama ortaokullarda ders seçme hakkınız var. Genel olarak sizden gelen soruları toparlamaya çalıştım. Videoda cevaplamadığım sorular varsa videoların yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.